Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün burada yeni bir ders halkası başlatıyoruz. Hafıza teknikleriyle Arapça seviye bir. Her cumartesi günü inşallah bir video atmaya çalışacağım. Hafıza teknikleriyle kelimeler de devam edecek inşallah. Bu ay biraz yoğundum. İnşallah gelecek ay full performans devam. Evet, ondan dolayı takipte kalın. Abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa da şeyleri takip ediyorum, yorumları. Oradan yorumlarda sorabilirsiniz. Evet, başlayalım. Ee, tabi ders içeriğini dersi yaparken göreceksiniz. Beğenirseniz devam ederseniz, beğenmeseniz de neyi beğenmediğinizi bildirirseniz sevinirim. Birinci gün. Evet. Şimdi tabii ki okuyabilen arkadaşlarımız var, okuyamayan arkadaşlarımız var. Onları da gözettiğimiz için ilk on derste e, Arapça kelimelerin okunuşunu da yazdım yanına ve okuyacağız. E, ondan sonra kaldıracağım ben bunları. O zamana kadar e, lütfen okumayı güzel bir şekilde öğrenin. Tecvid derslerini internetten, tabii ki Diyanet'in tecvid dersleri var, başkalarının tecvid dersleri var. Hiç fark etmez. Bir tane elif cüzünü bitirmemiş olan bitirsin ve öyle bu derse katılsın. Evet. Ene, ene, ente, ente, hâzâ, hâzâ, Ali, Ali, racul, racul, er-racul, er-racul. Tabii ki burada e, bağlama kuralı var. Bunu elif cüzlerinde öğreniyorsunuz. Yani idgam-ı şemsi ile izhar-ı kameri. Burada mesela idgam-ı şemsi var. Bunu bilmiyorsanız dediğim gibi elif cüzünü mutlaka önce bir okuyun. Amil, amil, el amil. Bakın örnek olarak burada er-racul diye elif lamı bağladım. Burada e, idgam-ı şemsi yaptım. El-adil dedim. Burada izhar-ı kameri yaptım. Burada bağlamadım. İşte bunları tabii ki önceden öğrenmeniz gerekiyor. Talibe, talibe, el-talibe, el-talibe, abide, abide, adil, adil, salih, salih, sadık, sadık, şakir, şakir, zakir, zakir, Mahir, mahir. Evet, bunları okuduktan sonra şimdi bunları hafıza teknikleriyle ezberleyelim. Tabii ki bu dersler komple sıfırdan başlayanlar için. Sonra ah hocam bu kadar da kolaymış bu ders, biraz daha şöyle ileri seviye bir şey yükleseniz, bu sıfırdan başlayanlar için. İleride onları da yükleriz inşallah. Onun için onlara göre tasarlanmıştır. Bunların da mı hafıza tekniği gerekir? Evet gerekir. Hiç bilmeyen için gerekecek. Şimdi bakalım. Ene. Ene ben demek, zamirdir. Ben. Ene ben. Peki kodlayalım. Benim enerjim fazla. Benim ben. Enerjinin ene. Benim enerjim fazla. Ene enerjim. Benim enerjim. Ben. Ente. Ente. Sen. Bu da bir zamir. Sen demek. Sen ente. Sen en tepeye kadar çıkarsın. Ente. Ente en tepeye. Kim en tepeye kadar çıkar? Sen çıkarsın. Ente. Hâze. Bu demek. Bu bir işaret zamiridir. Ee, Arapçada işaret ismi deniyor buna. Biz Türkçe'de işaret zamiri diyoruz. Hâze bu. Bu Hazar Gölü'dür. Hâze Hazar. Bu Hazar Gölü'dür. Hâze bu nedir? Hazar Gölü'dür. Bu hâze. Ali zaten Ali demek özel isim. Racul, er-racul adam. Racul adam. Adam kara çul taşıyor. Raçul, raçul, racul. Kara çul, racul. Adam kara çul taşıyor. Amil, el-amil. Çalışan işçi. Amil, çalışan işçi. Şamil inşaatta amildir. Yani çalışandır. Şamil inşaatta nedir? Amildir. Amil. Kimdir amil? Şamil. Nerede? İnşaatta. Ne yapıyor inşaatta? Çalışıyor. Talib. Talib. Et-talib. Talebe. Ad üstüne talebe, talip. Ya da ben sana talibim deriz. Yani seni istiyorum demek. Mesela adam kıza talip oluyor. Yani onu istiyor. Talip de ne demiş? Ya talebe ya da isteyen demekmiş. Taliban Kuran talebesidir. Taliban Kuran talebesi. Talip, talip, talebe. İsteyen. Abide. Abid ibadet eden ya da kul manasında. Abid. Abi dün ibadet etti. Abidun. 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 Abid. Abidun. İbadet eden kul.
Adil, adaletli, ad üstüne adil, zaten adil Türkçe. Aslında kodlamaya da gerek yok. Adil yani adaletli. Adil, adaletlidir. Adil, adaletlidir. Salih, iyi kişi. Salih, iyi birisidir. Salih, iyi kişi. Salih, iyi birisidir. Sadık, doğru söyleyen, dürüst. Sadık doğru söyler ve dürüsttür. Sadık doğru söyleyen ve dürüst. Sadık ne yaparmış? Doğru söylermiş. Şakir, şükreden, ad üstüne şakir, şükreder. Şakir, şükreder. Zakir, zikreden, anan, yani mesela Allah'ı zikredene ne denir? Zakir. Zakir ne yapar? Zikreder. Zakir zikreder. Zakir. Mahir, maharetli, ad üstüne mahir. Ee, usta da demek. Maharetli usta, mahir. Mahir de işinde maharetlidir. Bu şekilde kodlamış olduk. on dört tane kelime. Haftada bir ders yaparsanız haftaya on dört kelime, günlük iki kelime demektir. Günlük yaparsanız da günlük on dört kelime. Tabii ki ilk başta haftada bir ders yükleyeceğiz. Daha hızlı izleme şansınız olmayacak. Ama ondan sonra çekildikten sonra yeni izleyenler için söylüyorum. Günlük yaparsanız on dört kelime, iki ders yaparsanız yirmi sekiz kelime. E, tabii bunu e, dört derse kadar çıkarabilme potansiyeli olabilir. Yani elli altı kelime eder o zaman da. Günde elli altı kelime. Bunu artık siz hesaplayın. Kaç kelime öğreneceksiniz. Şimdi tabii ki derdimiz sadece kelime öğrenmek değil. E, bu kelimeleri e, cümle içinde kullanmak istiyoruz. Haydi bakalım kullanalım. E, şimdi ekmek yapmak için ne lazım? Un lazım. Un. Ekmek yapmak için un lazım. Peki cümle yapmak için ne lazım? Evet, şaşacaksınız ama ona da un lazım. Allah Allah diyeceksiniz. Un. Hangi un? Kelimenin sonundaki tenvin unu. Evet, tenvin ne demek değil, e, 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 tenvin, e, tenvin ne demek bilmiyorsanız tabii ki bunun için yine ne yapın? Elif cüzünü okuyun mutlaka. Ondan sonra buraya gelin. Raculun. Bakın ne lazım? Un lazım. Racul dedik, adamdı. Raculun dedik. Ne oldu? Bir adam. Herhangi bir adam demek bu. Raculun. Peki unu yoğurmak için ne lazım? Şimdi unu yoğurmak istiyoruz. Ekmek yapmak istiyoruz. Ne lazım? Ee, el lazım. Unu yoğurmak için, hamuru yoğurmak için ne lazım? El lazım. Evet, elsiz olmaz bu işler. Onun için el getirirsek biz bu kelimelerin başlarına, bu bir belirti, e, belirlilik edatıdır. El. Peki bu ne görev görer? Şimdi göreceğiz. E, el ise unun yarısını yere düşürür. Undan sadece u kalır. Bakın raculdü. Raculun dedim.
El getirdim başına. Er-racul yaptım. Artık nasıl okuyacağım? Er-raculu okuyacağım ben bunu. Er-raculu okuyacağım. Unun yarısı gitti. Ne kaldı geriye? U. Niye? Çünkü el unun yarısını ne yaptı? Düşürdü. Evet, peki el geldi. E, mana olarak nasıl bir etki etti? Şimdi raculun bir adamdı. Bir adam. El geldi. Er-raculu oldu. Adam belli oldu. Artık belli bir adam bu. Herhangi bir adam değildi. Benim bildiğim, tanıdığım ya da söylediğim zaman senin bildiğin er-raculu. O bilinen adam. Ama raculun neydi? Herhangi bir adamdı. Fark ne? Başında el var. Unun u'sunu düşürdü. Raculunda da sonunda un var. Bu belirsiz, bu belirli. Geçelim. Şimdi elliden sonra unluyu getir, al sana cümle. Yani el takılı, başında el olanından sonra unluyu getir. Yani elsiz olup unluyu belirsiz olanı getir, sana cümle olmuş olur bu. Er-raculu ne demek? Adam. Abid ne demekti? Abid. Abid ne dedik? Abidün. Abidün ne yaptı? İbadet etti. Abidun ibadet eden demek. O zaman adam nedir? İbadet edendir. Adam kuldur. Er-raculu abidun. Er-raculu abidun. Adam kuldur. Peki ancak bana, sana ve buna, bunun gibi zamirlere, işaret zamiri dedik, zamir dedik. İşte bunların başında un e, hiçbir zaman bunlara un bulaşmaz. Çünkü neden? Başlarına el kullanmayız. Çünkü el kullanmayız. Yani enenin başına el gelmediği için entenin başına, hazanın başına, bunların başına el gelmez. El gelmediği için sonuna un da gelmez. Hiçbir şekilde değişmez. Olduğu gibi bırakırız. Ne deriz? Yine ene deriz. Ene, ben, abidun, ibadet edenim, kulum. Ben kulum. Evet, demek ki ene gibi zamirlerin başında sonun ne başına el gelir ne sonuna un gelir. Evet, devam edelim. Peki buradan öğreneceğiz. Ali gibi bilindik kişilere el dokunamaz. Evet, bilindik yani bilinen özel isimse özel isimlerin başına el gelmez. Yani sonradan ileri seviyede gelir ve başka bir mana katar bu ileri seviye. Ama şu an için ne bileceğiz? Ali gibi özel isimlerin başına el gelmez. Evet, Ali gibi bilindik kişilere el dokunamaz ama un bulaşır. Evet. Un, bakın zamirlere ne el dokunabiliyordu ne un bulaşıyordu ama Ali gibi isimlere el dokunamaz ama un bulaşır. Onun için Aliyun diyeceğim. El Aliyyu demeyeceğim. Aliyun abidun.
Evet, bu şekilde bu kuralları öğrenmiş olduk. Şimdi bu kuralları tam oturtamadıysanız bir daha aynısını dinleyin. Ee, gerekirse üçüncü sefer şimdi bu yerden tekrarlayın. Ondan sonra devam edin. Tabii kelimeler de daha oturmadıysa onları da iyice oturtturun. Çünkü bu adımdan sonra kuralları ve kelimeleri bilmeniz gerekiyor. Yani ezberlemiş olmanız, oturtmuş olmanız gerekiyor ki şimdi faydalı bir şekilde devam edebilelim. Evet, şimdi bakın. Geldik şimdi bir daha şuraya. Şuraya geldik. Peki burada ne yapacağız şimdi? Şimdi farklı farklı kombinasyonlar yapacağız. Ve siz çıkaracaksınız manalarını. Şu an şurada olan bütün kelimeleri burada olan bütün kelimeleriyle, kelimeleriyle, e, kelimeler ile eşleştirebiliyoruz. E, bakın ene derim, sonra bunu, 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 bunu tek tek diyebilirim. Siz diyeceksiniz bunu şimdi. Siz önce deyin, sonra ben diyeceğim. Yani durdurun, deyin, ondan sonra devam edin, beni dinleyin ve manasını dinleyin. Deyin tabii, manasını da çıkarın tabii ki. Ee, çıkaramıyorsanız bir daha dediğim gibi kelimeleri oturtturun. Doğru okuyamıyorsanız bir daha kuralları dinleyin. Şimdi bakalım. Ene abidun. Ben ibadet edenim. Ben kulum. Şimdi durdurun. Artık bunu bir daha söylemeyeceğim. Manayı verdikten sonra otomatikman durdurun. İkinci birleşmeyi yapmaya çalışın. Sonra üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sonra ikinci kelimeyle devam edeceğiz. Evet. Ene adilun. Ben adaletliyim. Ene salihun. Ben salihim, iyiyim. Ene sadikun. Ben dürüstüm, doğruyum. Ene şakirun. Ben şükredenim. Ene zâkirun. Ben zikredenim, ananım. Ene mahirun. Ben ustayım, mahirim, maharetliyim. İkinci kelimeyle devam ediyoruz. Ente abidun. Sen ibadet edensin. Ente adilun. Sen adilsin. Ente salihun. Sen iyi birisin, salih bir kişisin. Ente sadikun. Sen doğru dürüst bir kişisin. Ente şakirun. Sen şükredensin. Ente zâkirun. Sen zikredensin. Ente mahirun. Sen maharetlisin. Hâzâ ile devam ediyoruz. Hâzâ abidun.
Bu bir ibadet edendir. Bu ibadet edendir. Hâzâ adilun. Bu adaletlidir. Hâzâ salihun. Bu salihtir, iyidir. Hâzâ sadikun. Bu sadıktır, dürüsttür, doğrudur. Hâzâ şakirun. Bu e, şükredendir. Hâzâ zâkirun. Bu zikredendir, anandır. Hâzâ mahirun. Bu maharetlidir, ustadır. Aliyyun abidun. Ali ibadet edendir, kuldur. Aliyyun adilun. Ali adaletlidir. Aliyyun salihun. Ali salihtir. Aliyyun sadikun. Ali sadıktır. Aliyyun yani doğru ve dürüsttür. Aliyyun şakirun. Ali şükredendir. Aliyyun zâkirun. Ali zikredendir. Aliyyun mahirun. Ali maharetlidir, ustadır. Raculun demeyeceğiz tabii ki artık, değil mi? Er-raculu diyeceğiz. Evet, bunlar da gerekmiyordu. Ama er-raculu, racul da gerekecek. Er-raculu abidun. Adam abittir, kuldur. Er-raculu adilun. Adam adildir. Er-raculu salihun. Adam salihtir. Er-raculu sadikun. Adam doğrudur, dürüsttür. Er-raculu şakirun. Adam şükredendir. Er-raculu zâkirun. Adam zikreden anandır. Er-raculu mahirun. Adam maharetlidir, ustadır. Amilun demeyeceğiz artık. Ne diyeceğiz? El-amilu diyeceğiz. El-amilu abidun. Çalışan kuldur. El-amilu adilun. Çalışan adildir. El-amilu salihun. Çalışan salihtir, iyidir. El-amilu sadikun. Çalışan dürüsttür, doğrudur. El-amilu şakirun. Çalışan şükredendir. El-amilu zâkirun. Çalışan zikredendir. El-amilu mahirun. Çalışan maharetlidir, ustadır. Sonuncu kelimemiz. Et-talibu. Talibun demeyeceğiz artık. Et-talibu. Talebe abidun. Et-talibu abidun. Talebe kuldur, ibadet edendir. Et-talibu adilun. Talebe adildir. Et-talibu salih, salihun. Talebe salihtir, iyidir. Et-talibu sadikun. Talebe dürüsttür, doğrudur, sadıktır. Et-talibu şakirun. Talebe şükredendir. Et-talibu zâkirun. Talebe zikredendir. Et-talibu mahirun. Talebe maharetlidir, ustadır. Bunları kombine edebildiğimiz gibi bakın şunları da kombine edebiliyoruz. Ene Ene raculun diyebilirim. Ben bir adamım. Ente raculun. Sen bir adamsın. Ee, Hâzâ raculun. Bu bir adamdır. Aliyyun raculun. Ali bir adamdır. Aynı mantık. Çünkü el gelmediği müddetçe ikincisine unu getireceğiz. Birincisine el getireceğiz. Tabii şu ilk dördü ne yapmıyordu? Un almıyordu. Ee, Aliyyun un alıyordu. El almıyordu. Aliyyun da e, un alıyor ama el almıyordu. Bu üçü hiç değişmiyordu. Evet, bunları unutmayalım. Şimdi bakın başka ne yapabiliyoruz mesela? Ee, Ene amilun, ben çalışanım. Ente amilun, sen çalışansın. Hâzâ amilun, bu çalışandır. Aliyyun amilun, Ali çalışandır. Ene talibun, ben talebeyim. Ente talibun, sen talebesin. Hâzâ talibun, bu talebedir. Aliyyun talibun, Ali talebedir. Başka ne yapabiliyoruz? Er-raculu, adam, amilun, çalışandır. Er-raculu talibun, adam talebedir. Ya da el amilu, çalışan, raculun adamdır. El amilu çalışan, talibun talebedir. Ya da talibu ya da talebe amilun çalışandır. Ya da talibu talebe raculun raculun adamdır. Ya da ne diyebiliriz? Er-raculu adam, aliyun Ali'dir. Adam Ali'dir. Yani şu adam var ya, şuradaki adam. O nedir? Ali'dir. Evet. Tabi bunların da başka kombineleri var. Ee, kombinasyonlarını zaman içinde inşallah daha öğreneceğiz. Ee, bunu da gördükten sonra şimdi e, son olarak konuşma kalıpları yapacağız. Ee, şu şekilde, yani o baştaki tabi gramer dersleri, kelime öğreniyoruz ve konuşma kalıpları öğreneceğiz. Tabii ki ilk başta bunlar gayet pratik olacak. Olduğu gibi ezberliyoruz. İlerleyen süreçte daha e, karmaşık kalıpları, yani ne yapabildiğimiz, modifike edebildiğimiz, yani içini değiştirebildiğimiz kalıplar öğreneceğiz. Bu kalıpları ben tabii sadece kafamdan da uydurmadım. E, Yeni Zelandalı bir e, dünyaca ünlü bir profesör var. yüz elli tane kelime tespit etmiş. Bunlarla kalıplar oluşturmuş. sekiz konuya ayırmış. E, Birçok dile tercüme etmiş. Sadece Arapçaya tercüme etmiş, etmemiş. Ama ben onun listelerini alıyorum şu an. Tercüme ediyorum. Onları da size sunacağım işte bu şekilde. Yani Arapçadaki tabii ki doğru kullanım, e, kullanımıyla her dilin tabii kendi kullanımı var göreceğiniz gibi. Yani biz mesela ne diyeceğiz? E, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar deriz ama adam cevap olarak Arap hayırlı sabahlar demiyor. Nurlu sabahlar diyor. Bunun gibi Ee, İnşallah bunları da göreceğiz. Şimdi bakın, hayırlı sabahlar. Cevap olarak da hayırlı sabahlar deriz. Arap nurlu sabahlar diyor. Ne diyeceğiz o zaman? Sabahul hayr, sabahun nur. Sabahul hayr, sabahun nur. Sabahul hayr, sabahun nur. Evet, bunu nasıl e, çalışacağız? Bunu tabii bol bol çalışın. E, kelimeler içinde e, bunun içinde ne yapın? Bol bol tekrar edin. Tabii şimdi size kısaca şöyle e, şeyden bahsedeyim. Ezberleme tekniğinden. Yani normalde bunun çok sağlam olmasını istiyorsanız, dil, dilinizin akıcı olmasını istiyorsanız sınır yoktur. Ne kadar tekrarlayabilirseniz tekrarlayın. Ama şöyle gerçekten güzel olsun, en azından otursun diyorsanız yüzün altına düşmeyin. Yani demeyin ha yüz fazladır. Yani yüz hatta yani en asgari miktar, bunu size garantileyebilirim. Yani şu an senelerdir e, tabii okuduk, okuttuk e, ve görüyoruz ki yani yüz tekrar bile bazı kişiler için özellikle otuz yaşından sonra az düşebilir. Daha gençler daha çabuk kavrar. Çünkü bu dil motoru kolay kolay oturmuyor. Hemen bu çıkmıyor. Beynimiz de hemen bunu getirmiyor. Çünkü birçok e, saçma sapan bilgiler beynimize dolmuş, videolar dolmuş, e, görseller dolmuş. E, beynimiz tabii ki ne oluyor? Yoruluyor bundan dolayı. E, eski zaman kadar güzel, yani kulağımıza güvenemiyoruz. Görsel olmadan ezberleyemiyoruz. Onun için de hafıza tekniklerine ihtiyacımız tabii ki bir taraftan var. E, kolaylaştırmaya çalışıyoruz ama yine de bu tekrarlamayın manasına gelmesi. Kelimeleri yüz kere tekrarlayın. Ne yap? Örnek veriyorum şimdi size. Sabahul hayır. Ne diyeyim bunu? yüz kere deyin. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. yüz kere. Sonra sabahın ya da beraber. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahun nur, nurlu sabahlar. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahun nur, nurlu sabahlar. Ya da arkadaşınız varsa beraber. Bir o, bir siz. Siz bir sabahul hayır, o sabahun nur. Sonra siz o sabahul hayır, siz sabahun nur. Ya da ChatGPT'yi açın, onun o konuşma fonksiyonu var. Başka diğer yapay zekalar da var. Açabilirsiniz ChatGPT'yi veya başka bir yapay zekaya. Tıklayın o konuşma fonksiyonuna. Bak ben sadece şu iki kalıbı, Arapça kalıbı seninle pratik etmek istiyorum. Sen A ol, ben B olayım. Ben sabahul hayır diyeceğim, sen sabahun nur. Hadi bakalım. Sabahul hayır, o sana sabahun nur diyecek. Sabahul hayır, sabahun nur. Sonra diyebilirsin hadi şimdi sen B ol, ben A olayım. Tamam diyecek. Sen diyeceksin ki sabahı, o diyecek ki sabahul hayır, sen diyeceksin ki sabahun nur. Bunun gibi. Arkadaşınızla çalışabilirsiniz, kendinizle çalışabilirsiniz, ChatGPT ile çalışabilirsiniz ama çalışın. yüz kere söyleyin.
Otursun. Mesaul hayr, mesaul hayr, hayırlı akşamlar. Mesaul hayr, hayırlı akşamlar. E, tabii şu an e, normal cümle yapımıza göre önceki gördüğümüz bir başta bir el vardı, sonra elsiz geliyordu. Yani bu tam tersine dönmüş. Biraz değişik bu yapı. Daha görmediniz ama bunun gramerini de çok yakında öğreneceğiz. Onun için şu an burada konuşma kalıplarında gramere takılmayın. Sadece e, söyleyip e, manasını söyleyin. Gramerini zaman içinde öğreneceğiz. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahun nur, nurlu sabahlar. Mesaul hayır, hayırlı akşamlar. Mesaun nur, nurlu akşamlar. Bu da cevap oluyor. E, kelimeler içinde tabii ki aynısı. Yani ne yapın? Abidun, e, ibadet eden. Abidun, sonra öbür taraftan tabii. İbadet eden abidun, ibadet eden abidun. E, sonra tabii ki ben bu kelimelerin ve konuşma kalıpların şeyini de çıkaracağım. Ee, Anki dediğimiz bir ezber uygulaması var. Bilen bilir. Bilmeyen için de tabii bu Android'de bedava, şeyde e, App Store'da ama paralı bir uygulama, bilgisayarlara da indirilebiliyor. Bunun inşallah ayrı bir kurulum videosunu yapacağım. Ancak bu Anki kartlarını kesinlikle paylaşacağım sizinle. Aşağıda yani bu şey kutusu oluyor ya, e, işte bu şeyin videonun altındaki e, ayrıntılar kutusu. O ayrıntılar kutusunun içine bir link bırakacağım size. Oradan indirebileceksiniz. Anki kartlarını da. Başka ne indirebileceksiniz? Aynı zamanda bu ders e, şeyin, bu ders videosunun böyle şey, yani gördüklerimiz iki sayfanın üstünde. Bir sayfada o şeyler, kelimelerin pratikleri, şurada kurallar, e, kuralların peşinde de kelime kodlamaları, en sonunda da şeyler, e, tercümeli e, şeyler, e, konuşma kalıpları. İşte bu şekilde bunu e, düzenledik. Bunu da sizinle tabii ki paylaşacağım. E, ve e, şuradan tıklarsanız kanalımıza ulaşabileceksiniz. Şuradan tıklasanız direkt o videonun oyunla, oynatma listesine e, varabileceksiniz, ulaşabileceksiniz. Aynı zamanda her günün başlığına, yani şu başlıklara tıklarsanız o günün videosuna direkt ulaşacaksınız. O şekilde de tekrarınıza, yani bir daha izlemeye gerek duyuyorsanız iz, izleyebileceksiniz. Dediğim gibi Anki kartlarını da ekstra çekeceğim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Ee, bunun haricinde de herhangi bir öneriniz, sorunuz, sualiniz varsa e, yorumlara yazın. Kesinlikle yorumları takip ediyorum. Ee, oraya yazın. İnşallah cevap vermeye çalışacağım. Evet, bir daha dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir ders videosuyla görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
GAZZE için de dua etmeyi tabii ki unutmayalım kardeşlerim. Gerçekten zor durumdalar. Ee, hangi nimetler içinde olduğumuzu her gün düşünelim. Elimizden gelen maddi manevi yardımları da tabii ki esirgemeyelim. Ne yaparsak az, e, onu da unutmayalım. Yaptığımızı da bir şey zannetmeyelim. Evet, geceler kalkalım, onlar için dua edelim. Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.